Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Şimdi sizlerle birlikte bir aklımdaki kişi açılımı yapacağız. Şimdi ne bakacağız, neye bakacağız aklımdaki kişiyle alakalı? Şimdi Ee, tamam mı devam mı diyebiliriz. Başlığı bu şekilde atabiliriz. Yani e, tekrar barışacak mıyız? Bu iş burada böylece kaldı mı? E, aranızda sorun var, problem var, belki ayrılık var. Bu böylece kalacak mı yoksa aramızı düzeltecek miyiz? Yani devam edecek miyiz? Barışacak mıyız? Küssek barışacak mıyız? Ayrıysak bir araya gelecek miyiz? Bunlarla ilgili bir açılım yapacağız. Bir adımı olacak mı e, aranızdaki sorunları halletmek adına? E, yoksa bu iş burada böylece bitti mi? Yani böylece kalacak mı? Böyleyse de bunu da öğrenelim. Biz de yolumuza bakalım, öyle değil mi? Her zaman olduğu gibi kartlarımıza gerçeklik enerjisi yükleyerek başlıyoruz sevgili arkadaşlarım. İyi ya da kötü, olumlu ya da olumsuz ne varsa görmemiz gereken, duymamız gereken bunları duymaya niyet edeceğimiz bir açılım olsun diyerek kartlarımızı bir açalım. Bakalım neler görüp neler konuşacağız. Bize kartlarımız neler anlatacaklar, ona dair bilmem gereken ne varsa. Evet. Hadi bakalım başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, burada evet size bir haksızlık, bir adaletsizlik yapılmış. Ee, bu kişinin sizi çok ciddi anlamda e, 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 üzdüğü, kırdığı görünüyor. Şimdi burada şöyle söyleyeyim size. Eee Aslında her şey çok güzel giderken, yaşadığınız ilişkide, yaşadığınız beraberlikte her şey çok iyi, çok mükemmel giderken birdenbire böyle partnerinizde böyle bir anlam veremediğiniz, e, aslında hiç beklemediğiniz tepkilerle ya da e, bir ayrılık ya da işte tartışmayla karşılaşmışsınız. E, aslında her şey çok güzel giderken e, siz de bu kişiyi çok seviyorsunuz. O kişi de zaten sizi seviyor, size aşık. Bunları konuşacağız şimdi birazdan teker teker. Karşılıklı olarak birbirinize karşı duyduğunuz duyguların gerçekten de yüksek enerjiler olduğu görünüyor. Yani şu anda ne durumda olursanız olun, aklınızdaki kişiyle aranızda şu anda neler yaşanıyor olursa olsun bir şekilde e, açıkçası e, Birden, eee, bu kişinin tavırlarında değişiklik olmuş. Yani ya sizi birdenbire bırakmıştır, eee, ya böyle aslında hiç kavga edilmeyecek bir konuyu inanılmaz büyütmüştür de uzaklaşmıştır. Eee, ya da işte eskiden ilgilendiği kadar ilgilenmiyordur sizinle. Şöyle kendisini bir geri çekmiştir ama bu sizde gerçekten de şaşkınlık yaratan bir şey olmuş. Yani, eee, üzüldüğünüz, kırıldığınız, ne oldu da böyle olduk? Yani biz bu kadar severken, biz bu kadar iyiyken, aramız bu kadar güzelken, birbirimize bu kadar aşıkken ne oldu da biz şu anda bunları yaşıyoruz dediğiniz bir ilişki içerisinde olduğunuz görünüyor. Yani, e, anlayamıyorsunuz. Yani neden bu duruma geldiğinizi, aranızdaki ilişkinin hangi konudan ötürü, e, neden bu hale geldiğini ve bu kişinin size bunları neden yaşattığını gerçekten de anlayamadığınız, e, ve böyle gönüllü esaret durumunda, e, bu kişiyi beklediğiniz görünüyor. Yani bir şekilde onun, e, ne yaptığını anlamaya çalışıyorsunuz ama çaba da sarf etmişsiniz ama anlayamamışsınız. Ve sizin bu ilişkiyi düzeltmek ya da toparlamak adına yapabileceğiniz pek bir şeyin olmadığı görünüyor. Yani hani, e, siz, sizin yapabileceğiniz bir şey yok. Çünkü siz yapabileceğiniz her şeyi yapmışsınız. Bu ilişkide yapılması gereken, e, ne varsa, o kişiye vermeniz gereken ne varsa duygusal olarak, her anlamda diyeyim. Ee, hani sevginizi vermişsiniz, aşkınızı vermişsiniz, ilginizi vermişsiniz, bütün güzel duygularınızı, şefkatinizi, e, ve hani o mutlu olsun diye her şeyi yapmışsınız, e, ona iyi gelmişsiniz. Bu ilişkide yapmadığınız ve hani sizinle alakalı bir noksanlık yok. E, problem siz değilsiniz yani. O yüzden dolayı da bu kişinin size karşı bir adaletsizlik yaptığının siz de farkındasınız, o da farkında. Yani bir haksızlık, hiç hak etmediğiniz bir şey yaşıyorsunuz şu anda. O yüzden dolayı da sizin bu ilişkiyi düzeltmek ya da toparlamak adına, eee, yapabileceğiniz bir şey yok. Çünkü konu sizinle alakalı değil. Eee, hani mesela siz bir yanlış yapmış olsaydınız, siz bir hata etmiş olsaydınız ne yapardınız? Giderdiniz özrünüzü dilerdiniz ya da işte giderdiniz bir şekilde bu konuyu konuşurdunuz, tartışırdınız. Onun gönlünü almaya çalışırdınız, ederdiniz falan ama sizin böyle bir şey yapabileceğiniz bir durum yok ortada. O yüzden dolayı da bu duruma sizi getiren kişi o olduğu için, bu haksızlığı size yapan kişi o olduğu için bir şekilde onun bir şeyleri düzeltmesi ve toparlaması gerekiyor ve o yüzden de siz de, e, eliniz, kolunuz, gözünüz bağlı bir şekilde hiçbir şey yapamadan, e, hiç böyle bir adım atamadan o kişinin kalkıp gelip, e, bütün bu olanları düzeltmesini beklediğiniz görünüyor. Bütün bu olanları, e, size açıklamasını, düzeltmesini ve tekrar eski güzel günlerinize dönebilmeyi hayal ettiğiniz görünüyor. Fakat burada şöyle bir şey var sevgili arkadaşlarım. Bu kişi ilişkinizde çok fazla mücadeleden kaçmış. Yani Eee, üzerine fazlaca sorumluluk, ııı, ol ııı, olmuş, yüklenmiş. Yani şöyle söyleyeyim, bu kişinin zaten kendi hayatının içerisinde, eee, sizden bağımsız olarak çok fazla sorumluluğu olan bir insan. Ya işiyle ilgili, işiyle ilgili çok fazla sorumluluğu vardır, e, ya ailesiyle ilgili, eee, omuzlarında çok fazla sorumluluk vardır, ya işi gücü yolunda değildir, parasal sorumlulukları vardır, onları gerçekleştiremiyordur. Eee, eğer yasak bir beraberlik yaşıyorsanız eğer diğer kişiye karşı çok fazla sorumlulukları vardır. E, gibi gibi bir sürü, yani zaten kendi hayatının içerisinde çok fazlaca sorumluluğu olduğu için bu kişinin bir de ilişki sorumluluğunu kaldıramadığı, yani bir de ilişkinin ona yüklediği, ona getirdiği sorumluluk duygusunu kaldıramadığı ve, e, sizinle bu ilişkiye devam ederse, aslında sizi seviyor, size aşık ama sizinle bu ilişkiye devam ederse eğer, e, bunun onun sorumluluklarına daha da ka-, fazlasının ekleneceğiyle alakalı korkularının, kaygılarının olduğu görünüyor. Diyor ki ya ben seninle olmak istiyorum, e, sana aşığım, ben seninle bu yola devam etmek istiyorum ama şu anda senin istediğin şeyleri gerçekleştirebilecek güçte değilim. Bu sorumlulukları alacak güçte değilim. Bir ilişkiye kendimi adapte edip bir ilişkinin içerisinde tamamıyla kendimi sana adayacak bir enerjim şu anda yok. Hani daha çok başka işlerim var, başka güçlerim var. İşte işlerin, kiminizin partnerinin e, işte problemleri vardır. Dediğim gibi parasal sıkıntı çekiyor olabilir. E, ya da işte parasal sıkıntı çekmeyen birisi ise eğer ailevi problemleri olabilir gibi gibi. Siz kendi ilişkinize göre bunları çoğaltabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Bu bir kolektif açılım olduğu için tam olarak gerçek sorunun ne olduğunu tabii ki sizin hikayenizi bilmeden söyleyemem. E, ama şunu bilin ki mücadeleden e, ve sorumluluk duygusundan kaçtığı için belki siz artık bu ilişkide bir tık ilerleyelim artık istediğiniz, hani bir tık ilerleyelim, ne olduğumuzu görelim. Yani beni seviyor musun, sevmiyor musun, tam olarak ne yaşadığımızı bilelim dediniz. E, belki işleri bir tık daha ciddileştirecek o kararları vermekten de kaçmış, korkmuş olabilir. Çünkü üzerine ilişki sorumluluğu almaktan da kaçtığı görünüyor ve o yüzden dolayı da belli bir noktada bu kişinin E aslında şu da var, bakın bu mücadele, zorluk, işte baskı e diyoruz ya, sorumluluk falan. Aslında bunlar onun gözünde de büyüttüğü şeyler. Çünkü siz bunları önemsemiyorsunuz. Size bunları gelip anlatsa aslında sorunun sizinle alakalı değil de onun kendi hayatıyla alakalı, işte bir şeylerden korkması gibi gibi işte bunları gelip size anlatsa siz onunla oturur çözüm yolu ararsınız mesela. Hani tutup da onu terk etmezsiniz ama işte o kişi bunları çok fazla gözünde büyüttüğü görünüyor. Çok fazla gözünde büyütüyor. O sebepten dolayı da her şeye sırtını dönüp gitme enerjisine girmiş. Her şeye, sadece size değil, onun genel bir yorgunluğu, genel bir yılgınlığı var. O tabii ki de her şeyi e, arkasında bırakıp artık böyle gerçekten de e, işte Her şey geride kalsın ve ben tek başına bu yola devam edeyim enerjisinde olduğu bir döneme girmiş ve bu sebepten dolayı da sizin kalbinizi kırmış sevgili arkadaşlarım. O, o e, psikolojiye girmiş. Yani bir melankoli modunda olabilir, bir depresyon modunda olabilir aklınızdaki kişi. Bu sebepten dolayı da e, böyle her şeyi kaldıramıyor. Kaldıramadığı noktada da kaçıp gidiyor. Biraz böyle bir durumu var. Ama net söyleyeyim, şu anda ne durumda diye soruyorsak eğer, bu kişinin şu anda sizinle yaşamış olduğu güzel günleri özlediği görünüyor ve düşündüğü, hayal ettiği görünüyor. Yaşadığınız güzellikleri, yaşadığınız güzel anıları, biriktirdiğiniz güzel anıları, sizinle yaşadığı güzel günleri e, özlediği ve bunları şu anda hayal ettiği görünüyor. Yani bir hasret e, duygusu içerisinde geçmişte yaşadığı görünüyor. Yani geçmişte sizinle yaşadığı e, anları, güzel günleri düşünerek, hayal ederek bir e, şeyden geçiyor. Öyle de bir dönemden geçiyor. Size karşı bir özlem duygusu içerisinde sadece biraz kendisini şu anda şey gibi hissediyor. Yani çıplak bir çocuk gibi hissediyor. Yani e, hani bir ne yapacağını bilemez. Ne yapacağını, e, acaba size gelmeli mi? Böyle devam mı etmeli? Bu yola yalnız mı devam etmesi gerekiyor? Yoksa gerçekten bir şeyleri düzelterek, toparlayarak e, sizin de bu enerji içerisinde olma, olmalı mı? E, hani korktuğu bu sorumluluklarla başa çıkabilir mi, çıkamaz mı? E, biraz böyle aslında hem onu diyor özledim diyor, onu seviyorum. Gerçekten de bir hasret duygusu var içimde. E, geçmişte çok güzel şeyler yaşadığımızı biliyorum. Bundan sonrasında da yaşayabiliriz. Ama şu anda tam olarak bunu gerçekleştirmek için enerjim var mı yok mu? Bunları bilmiyorum diyor ama aslında hayal ettiği şeyde de siz kesinlikle size gelip sizinle güzel bir başlangıç yapmak var. Yani sizinle o güzel günleri hatırlıyor dedim ya, hayal ediyor yaşadığınız güzel günleri. Onları yaşarken de ya acaba ona gitsem mi? Yani ona güzel bir hediye alsam mı? Ya da işte beklediğiniz şeyler ne mesela bu ilişkiden? Hepinizin farklı farklı şeyler olacaktır elbette ki. Onun, onunla olan ilişkinizden beklediğiniz şeyler neyse, ya onu gerçekleştirsem ne kadar mutlu olur? Ya onu mutlu edecek bir şeylerle ben ona gitmeliyim aslında. Çünkü ben onu seviyorum. Yani uzak kalınca da özledim. Böyle olacağını düşünmemiştim diyor. Yani hani ayrılırız biter, işte unuturum gider falan diye düşünmüştüm ama bir özlem duygusu var. Bu da beni böyle bir rahatsız ediyor diyor. O yüzden aslında ben ona gitmeliyim diyor. Ya ben ona gitmeliyim. Yani Eee, tekrar aramızı düzeltmeliyim ve ona güzel haberlerle, güzel müjdeli haberlerle gitmeliyim diyor. Eee, ama işte siz de bu noktada zaten böyle eli kolu bağlı bir şekilde bekliyorsunuz. O da bunun çok farkında. Yani sizin onu beklediğinizin, sizin ondan vazgeçmediğinizin ve bir şekilde, eee, geri dönmesi için, eee, no, size yaşattığı her şeye rağmen onu böyle büyük bir sadakatle beklediğinizin çok farkında. Bu sebepten dolayı da bu kişinin, eee, size geri dönme planları yaptığı fakat şu anda psikolojisinin buna çok yatkın olmadığı görünüyor. Evet, düşünüyor, düşündüğü, düşüncesinde Aramızı düzeltmeliyiz, bir araya gelmeliyiz, barışmalıyız diyor. Fakat anlık enerjisinde de çok fazla melankoli var. Yani tamamen her şeyin olumsuzuna odaklanmış durumda. E, tamamen işte güzel şeyleri, güzel anıları, yaşadığınız beraberliğinize devam ederseniz olabilecek olan güzellikleri şöyle bir geride, arkada, yani onları göremiyor şu anda. Şu anda bunları göremiyor. Şu anda sadece işim yok, param yok, sorunlarım var, problemlerim var, mutsuzum, hayat amacım ne falandır filandır. Yani tamamıyla bunlara odaklanmış durumda olduğu için gelmek istiyor, sizinle bu işleri toparlamak istiyor ama kendisinde bu gücü bulamadığı görünüyor. Kendisinde yeteri kadar bu gücü bulamadığı ve evet hayalinde size gelip bir şeyleri düzeltmek, toparlamak var. Var ama bunun için gücünü toplamak istediği görünüyor. Yani hem mental anlamda, hem maddi anlamda, hem e, manevi anlamda, her anlamda bu kişinin birazcık gücümü toplamalıyım. Tamam ya ben şu anda, şu anda diyor ki bakın net söyleyeyim size, ben şu anda depresyondayım, işte mutsuzum, e, yıkım, yani enerjim yok, bir şey yapasım yok. Ben ona giderim, ben onunla barışırım. Ben onunla bir araya gelirim çünkü ben ona aşığım. Gideceğim, düzelteceğiz aramızı. O zaten beni bekliyor. Ama şu anda öyle bir psikolojideyim ki, öyle bir enerjideyim ki kalkıp gidemem. Yani şu anda bunu yapamam. Şu anda bunu yapamam ama ben bunu yapacağım diyor. Kafasında bu var. Tamam mı? Kafasında sizinle barışmak var. Sadece şu anda bunu yapamam. Birazcık zamana ihtiyacım var. Biraz zaman geçsin. Her şey yoluna girsin. Maddi manevi ben şöyle bir güçleneyim. Zaten ben beyaz atıma binip ona gideceğim diyor. Yakın gelecekte neler olacak diye baktığımızda da sevgili arkadaşlarım, bu kişi hiç merak etmeyin, bu modundan kurtulacak. Bu geçici bir dönem. Yani onun şu anda içinde bulunmuş olduğu bu sıkıntılı duygular, e, bu melankoli modu diyelim, e, bunların geçici duygular olduğu görünüyor sevgili arkadaşlarım ve bu geçici duygularla beraber e, bu kişinin eninde sonunda e, kendisini toparlayacağını söyleyebilirim. Çünkü beyaz atına binip size elinde hediyesiyle gelecek, elinde güzel haberleriyle gelecek, elinde size sunacağı güzel tekliflerle bu kişi size gelecek. Çünkü neden diye sorarsanız sevgili arkadaşlarım, tabii ki burada bir aşk enerjisi görüyoruz. Yani bu kişinin size karşı hissetmiş olduğu duyguların zaten bir aşk enerjisi olduğunu siz de biliyorsunuz. Yani karşılıklı aşk var burada. Bu kişi de size aşık, siz de ona aşıksınız ve karşılıklı olarak birbirinize karşı hissettiğiniz çok güzel duyguların olduğu bir beraberliğin içerisinden geçiyorsunuz. Yani bu öylesine bir beraberlik değil. Ya bırakırım gider, işte vazgeçerim gider, ne olacak ki unuturum gider falan diye. E, o da birazcık buna güvenerek açıkçası <laughs> gitmiş galiba ama sonrasında e, bunun böyle olmayacağını anlamış. Çünkü burada gerçek bir aşk enerjisi var. Bu kişinin de size aşık olduğu görünüyor. Karşılıklı olarak birbirinize aşık olduğunuz için de e, size büyük bir aşkla, aşkı daha da büyüyerek, e, daha da böyle özlem duygusuyla, daha büyük sevgi duygusuyla kalkıp beyaz atına binecek ve istediğiniz, beklediğiniz güzel haberlerle bu kişinin size geleceği görünüyor ve sizi duygusal anlamda da, maddi anlamda da genel olarak hani her konuda mutlu ederek gelecek ve yaptığı bu adaletsizlik var ya, size karşı yapmış olduğu bu adaletsizlik artık ne yaptıysa, belki sadece bu ayrılıktır bu adaletsizlik. Belki de bu ayrılığın başka başka sebepleri de olabilir elbette ki. Bu kolektif bir açılım. Tabii ki hepinize birebir uyacak diye bir şey yok. Burada e, sorumluluktan kaçmıştır e, bahsettiğim e, kolektif enerji. Ama sizinki mesela başka bir şeydir. Belki sizi aldatmıştır. Belki e, ne bileyim başka şeyler olmuştur. Onları bilemiyorum. Ama neyse size karşı yapmış olduğu adaletsizlik, bu adaletsizliğe son verecek. Bu adaletsizliğe e, son vermek için size kalkıp gelecek ve diyecek ki evet ben sana haksızlık ettim. Ben burada sana yapmamam gereken bir şey yaptım ve senin, senin günahına girdim. O yüzden de ben bu adaletsizliğe artık son vereceğim diyerek gelecek sevgili arkadaşlarım. Bunu size söyleyeyim. Evet, kolektif enerji çok güzel. Gerçekten çok güzel bir enerji var kolektif enerjide. Ee, siz de bu kolektifin içinde misiniz? Çoğunluğun içinde misiniz? Değil misiniz? Bunu öğrenmek istiyor olabilirsiniz. Ya da işte gelecek diyoruz ama mesela zamanla, süreyle alakalı çok bir şey kolektif açılımda asla söylenmez. Ee, öyle harf söyleyen, isim söyleyenler var. Onlardan öğrenebilirsiniz öyle şeyleri ama onlara da inanmamanızı tavsiye ederim. Çünkü neden? Kolektif bir açılımda zaman, süre <laughs> falan böyle şeyler söylenmez sevgili arkadaşlar. Hepinizin sevgilisi aynı anda gelecek diye bir şey tabii ki de yok. Yani öyle bir şey olabilir mi? Hepinizin hikayesi, hepinizin ilişki dinamiği farklıdır. O yüzden de süre gelecek dedik ama ne zaman gelecek? Ne zaman toparlayacak kendisinde bu adaletsizliğe son verecek? Bunu merak ediyorsanız gerçekten ne oldu? Neden bu ayrılık yaşadık? Bizim sebebimiz hakikaten ne? Bunu öğrenmek istiyorum diyorsanız, kandırıldım mı, aldatıldım mı? Öğrenmek istiyorsanız e, ya da ben bu kolektifin içinde miyim? Gerçekten bekleyeyim mi, beklemeyeyim mi? Bunu öğrenmek istiyorsanız WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı güne randevumuzu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım. Şunu da belirteyim. İyi kötü, olumlu olumsuz her şeyle yüzleşmeye cesaretiniz varsa bana açılım yaptırın. Çünkü ben burada yapmadığım gibi asla kişisel danışmanlıklarımda da Pollyanna hikayeleri anlatmıyorum. Herkese ikiz ruhsunuz, ikiz alevsiniz diye e, deyip gönderen bir açılımcı asla değilim. E, şimdi bana açılım yaptıranlar <laughs> evet değilsiniz diyorlardır gerçekten de. <laughs> Yani iyi kötü ne varsa önemli olan gerçeklerle yüzleşmek, ondan sonrasında pozitif olmaktır sevgili arkadaşlarım. O yüzden dolayı da benim için bu önemli. Ben evrenin mesajlarını olduğu gibi iletirim. Siz sonrasında üzülürsünüz, kırılırsınız, sizin bileceğiniz iştir. O yüzden de ben iki gideyim de keyfim yerine gelsin diye bana açılım yaptırmamanızı tavsiye ederim sevgili arkadaşlarım. Hadi bakalım. Biri seçen, şimdi bunlardan seçiyorsunuz bir tanesini. Acele de etmeyelim. Bir tanesini seçelim lütfen. Ee, istediğinizi seçebilirsiniz. Bugün için melek mesajı olacak. Sonrasında da zaten e, işaret mesajları da alacağız bugünlük. Sonra diyeceğiz ki karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin? Bunlara da bakacağız.
Evet, hadi bakalım biri seçenler için gelsin. Tutku. Aşk hayatın ve kariyerindeki yenilenen tutkuya güven ve onu takip et. Aşk hayatın ve kariyerindeki yenilenen tutkuya güven ve onu takip et. İkiyi seçenler için ilişkide inanılmaz bir tutku var zaten. Duru işilti. Kalbinden veya diğer insanlardan gelen sevgi dolu rehberliğe kulak ver. Kalbinden veya diğer insanlardan gelen sevgi dolu rehberliğe kulak ver. Diyorsun ya, ya beni bıraktı, gitti, beni e, istemiyor, düşünmüyor, kendi hayatına bakıyor, benden vazgeçti. Ben de en iyisi vazgeçeyim ondan diyorsun. Sonra iki dakika sonra içinden bir ses ne diyor sana? Kalbinden kalbinden böyle. Ya dur diyor, sabret, bekle, bir şey oldu. Yani biz çok iyiydik, böyle olmamalı. Ee, yani bir yanlış yaptı, bir hata yaptı, düzeltecek, gelecek diyor değil mi? İçinden bir ses bunu diyor. Kalbinden veya diğer insanlardan gelen sevgi dolu rehberliğe kulak ver. Demek ki kalbinden gelen sevgi dolu rehberliğin aslında sana bir mesajı var. Bunlar meleklerden mesajlar sevgili arkadaşlarım. Şimdi işaret mesajlarımızı da alalım. Hadi bakalım. Bir tanesini seçiyorsunuz. İstediğinizi seçebilirsiniz. Aşağıdakiyle aynısı olmak zorunda değil. Evet, bakalım biri seçenler için gelsin. Güven. Tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme. Kökenine in. İçini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içinde olursan e, doğru insanlarla birleşemezsin. Herkes aynı değil. Güvenle alakalı bir problem yaşıyor olabilirsiniz. İkiyi seçenler karma. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan dersi almamışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananları içinden affet, helalleş. Bu konu düşündüğünden daha derin, arınmaya niyet et. Evet sevgili arkadaşlarım, bugün işaret mesajları çok böyle hani gerçekten de kuvvetli mesajlar geldi. Ee, ben bir kere okuyup geçiyorum ya, böyle çok sıkmamak için bir kere okuyup geçiyorum. Ee, siz mesela bazı noktalarda anlamadığınız şeyler olursa başa sarıp tekrar tekrar dinleyebilirsiniz. Hani ben çok sıkmamak adına, işte video çok çok uzun olmasın adına çok böyle uzun uzun on kere falan okumuyorum <laughs> diğerlerinde olduğu gibi. Ee, öyle yapabilirsiniz.
Şimdi diyeceğiz ki karşımda olsan bana ne söylemek isterdin? Hadi bakalım dökül. Konuş bakalım. Seçelim lütfen. Evet, hadi bakalım başlayalım. Biri seçenler için partnerden mesajlar gelsin. Ben eski ben değilim. Psikolojim çok daha iyi durumda. Demek ki yakındır gelmesi. Psikolojiyi toparlamış. <laughs> İkiyi seçenler için bakıyoruz hemen. Hayatımda hala bir şeyler eksik ve o eksiğin ne olduğunu bulmaya çalışıyorum. Hala bulmaya çalışıyor gerçekten. Ee, bana ilham veriyorsun ama demek ki e, sizi de böyle bir izliyor göz ucuyla. Zaten görüyor demiştim ya, yani gerçekten de böyle uzaktan uzağa da izlediği de görünüyor sevgili arkadaşlarım. Ee, evet, bu bugünlük konuşabileceklerimiz bunlardı. Kolektif enerji tabii ki dediğim gibi birebir hepinize uyacak diye bir şey yok sevgili arkadaşlarım. Uyduğu kadarını alacaksınız. Ama diyorsanız ki sadece benim hikayeme bakın, benim partnerimde neler oluyor, neler dönüyor orada, ben öğrenmek istiyorum diyorsanız, dediğim gibi WhatsApp telefon numaram videonun hemen altındaki açıklamalar kısmındadır. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı güne randevumuzu oluşturabiliriz. Ee, bugünlük benden bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Bir sonraki açılımımızda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın, hoşça kalın, sevgiyle kalın.